Motor yelpazesi çok mütevazı, sadece 2 ünite. 1,2 litre 69 beygir gücü ve 75 beygir gücü çıkışlı 1,3 litrelik turbo dizel. Her iki motor da Fiat tarafından yaratılmıştır. Doğal emişli benzinli motor, küçük İtalyan modellerinden iyi bilinmektedir. Özellikle dinamik veya ekonomik değildir ancak kullanımı oldukça ucuzdur. 1.3 Duratorq, daha sonra TDCi, bir Multijet'ten başka bir şey değildir. Tüm motorlar yalnızca 5 ileri manuel şanzımanla birleştirildi. Benzinli motorlarda arızalanabilecek tek şey elektriktir. Çoğu zaman ateşleme bobinleri ve sensörlerden, krank mili konumu ve sıcaklığı, bahsediyoruz. 1.3 Multijet motor bazen EGR ve zincir gergisi ile ilgili sorunlarla karşılaşıyor. Gergi ile ilgili sorunları önlemek için yağ seviyesinin daha sıkı kontrol edilmesi gerekir. Çok düşük bir seviye, zincirin daha hızlı aşınmasına neden olur. Kırıldığı bilinen vakalar bile var. Ancak sorun yalnızca sorumsuz sahiplerin başına geldi. Mola oluşmadan önce motor uzun süre yüksek sesle çalışıyordu. Yakıt enjektörleri ve turboşarjın makul bir servis ömrü vardır, dizel standartlarına göre. Neyse ki turbo dizelde çift kütleli volüm bulunmuyor. Sorunlar son derece nadirdir. Gövde paslanmaz ve ekipman arızalanmaz. Yaşla birlikte hidrolik direksiyonda sorunların olması mümkün mü? Ancak çoğu durumda onarımlar minimum maliyet gerektirir. Doğru, ön süspansiyonun yeniden canlandırılması biraz daha külfetli olacak. Sessiz blokların aksine bilyeli mafsalların koldan ayrı olarak değiştirilmesi mümkün değildir. Ucuz analoglar dayanıklı olmadığından yeni kaldıraçlardan mahrum kalmamak daha iyidir. Aynı durum çok dayanıklı olmayan stabilizatör destekleri için de geçerlidir. Arka aks daha güçlü ve amortisörler daha ucuz. Frenlerin kullanımı da külfetli değildir. Arka kampanalar birkaç yıl boyunca bakım gerektirmez. Küçük bir Ford'un bakımının maliyeti makul sınırlar içindedir. Yedek parçalara oldukça erişilebilir ve Fiat ile olan ilişkimiz sayesinde oldukça ucuz yedek parçalar bulabilirsiniz. Şehirde benzinli motor 100 kilometrede yaklaşık 7 ila 8 litre tüketiyor, ortalama tüketim ise 6 ila 7 litre aralığında. Dizel ünite 1 ila 2 litre daha ekonomiktir. Ford Ka II beklediğinizden çok daha fazlasını sunan dürüst bir otomobil. Şehir için idealdir, küçük, manevra kabiliyeti yüksek ve her şeyden önce basit. Satın alınması ve bakımı ucuzdur ve sık sık onarım gerektirmez. Tek dezavantajı ikincil piyasada çok sınırlı seçimdir.